Gelelim 21. sorumuza. Yukarıdaki şekilde üzerinde üslü ifadelerin yazıldığı 4 kart verilmiştir. Volkan, Emre, Tuncay ve Vedat bu kartlardan birer tane seçmiştir. Yapılan seçimlerle ilgili şu bilgiler veriliyor. Her kartı yalnız bir kişi seçmiştir. Volkan, Emre, Tuncay ve Vedat sırasına göre seçim yapmıştır. Volkan'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri negatiftir. Şimdi Volkan negatif sayı seçmiş. Bakıyorum hemen negatif sayılardan hangileri olabilir? Eksi 2 üzeri 4 veya eksi 5'in eksi 1. kuvveti olabilir. Geldik Emre'ye. Emre'nin seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri 0 ile 1 arasındadır. Emre'nin seçtiği değer o zaman pozitif ama bir kesir, basit kesir. Emre'nin seçtiği kart o zaman şu ikisinden birine bakıyorum. Bunun cevabı 25. Bunun cevabı da ne yapar? 1 bölü 9. O zaman Emre'nin seçtiği kart hangisidir? Kesinlikle eksi 3'ün eksi 2. kuvvetidir. Emre bunu yazmışlar. Bu yanlış o zaman. Tuncay'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri eksi 1'den küçüktür. Şimdi o zaman bu ifadeleri yazalım. Bu eksi 16, bu da eksi 1 bölü 5. Şimdi eksi 1'den küçük olan hangi sayı var? Eksi 16. O zaman Tuncay neyi seçmişmiş? Eksi 2 üzeri 4'ü seçti. Volkan da eksi 5'in birinci kuvvetini. Geriye hangi kart kaldı? Elbette ki 5'in karesi olan, yani eksi 25'in karesi olan kaldı. Eksi 5'in karesi. O da Vedat'ın kartıdır. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Vedat eksi 5'in karesini seçmişti. Bu yanlış. Tuncay eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Evet, Tuncay eksi 2'nin neyini seçmişti? Dördüncü kuvvetini seçmişti. Gelelim 22. sorumuza. Bir matematikçi evinin kasasının şifresini her yılın başında aşağıdaki şekilde yenilemektedir. Şifre için tam kısmı ve ondalık kısmı ikişer basamaktan oluşan bir ondalık sayı oluşturuyor. Bu ondalık sayılar tam kısmı matematikçinin yaşı, ondalık kısmı ise oğlunun yaşından oluşmaktadır. Matematikçinin oğlunun yaşı bir basamaklı ise sonunda sıfır var kabul edilerek işlem yapılmaktadır. Oluşturulan ondalık sayı onun azalan kuvvetlerine göre yazıldığında elde edilen Şekildeki ifadede A, B, C, D, X, Y, Z, T değişkenlerine karşılık gelen sayıların toplamı o yılın şifresini oluşturmaktadır. 2020 yılında matematikçi 37, oğlu da 9 yaşında olduğuna göre 2020, 22 ve 24 yıllarındaki kullanılan kasa şifrelerinin toplamı kaçtır? Hemen yazalım. 2020'de önce matematikçi yazacaktık. 37,9. Bir basamaklı olunca ne yapacaktık? Sonuna 0 yazacaktık. İkişer yıl arayla o zaman 2022'de babası 39 yaşında olur. Oğlu da o zaman 9'a 2 eklersem 11 yaşında. Yine 2 yıl sonra 2024'te baba 41 yaşında, oğlu da kaç yaşında olur? 13 yaşında olur. Şimdi gelelim bunların üslü ifadelerinin ondalık sayı olarak yazılmasına. 37'yi nasıl yazarım? 3 çarpı 10 üzeri 1, 7 çarpı 10 üzeri 0, 9 çarpı 10 üzeri eksi 1, 0 çarpı 10 üzeri eksi 2. Yine burayı 3 çarpı 10 üzeri 1, 9 çarpı 10 üzeri 0, 1 çarpı 10 üzeri eksi 1, 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burada 4 çarpı 10 üzeri 1, 1 çarpı 10 üzeri 0, 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 ve 3 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bizim şifrelerimiz 10 dışındaki diğer sayılardı. Yani 3 artı 1 artı 7 artı 0 artı 9 eksi 1 eksi 2. O zaman birinci yılın şifresi, bakalım sadeleşen sayılar var ya da birbirini götüren sayılar var mı? Eksi 1 artı 1 gitti. 3, 7 daha 10, 9 daha 19, 2 çıkardığımız zaman ne kalır? 17. İkinci yıla bakarsak yine 3 artı 1 artı 9 artı 0 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 2. Burada da yine artı 1 ve eksi 1. Yine 2 tane 1, bir tane de eksi 2 giderse 9, 3 daha ne kalır? 12. Sonuncu yıla bakarsak 4 artı 1, 1 artı 0, 1 eksi 1, 3 eksi 2.
Bunu da toplarsam yine 1 ve eksi 1 birbirini götürdü. Şu artı 1'ler de eksi 2'ler de birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? 4 ve 3 kaldı. 4, 3 daha ne yapar? 7. O zaman 17, 12 daha 29, 7 daha ne yapar? 36. Demek ki bu yıllara ait şifrelerin toplamı 36'ymış. Gelelim 23. ve 24. sorular şekilde gösterilen grafikle alakalı. Grafikte baktığımız zaman gelir miktarından gider miktarı çıkarılarak kar miktarı hesaplanmaktadır diye söylemiş bize. 23. soru, grafikte verilen yıllarda şirkete ait gelirin yüzde kaçı kar olarak elde edilmiştir? Şimdi kar ve gelirleri ayrı ayrı yapalım. Önce bir geliri bulalım. Gelirimiz mavi. 90, 100 daha 190, 290, 70 daha 360 bin TL. Karımız ne kadar peki? 80, 60 daha 140, 80 daha 220, 50 daha 270 bin TL. Biz bunun yüzdesini bulacağımız için ne dememiz lazım? 270'i neye böleceğiz? 360'a. Sıfırlar gider. 9'a bölersem 3 bölü 4. Yüzdesini bulacağım için 25 ile çarpmam lazım. O zaman ne çıkar? %75. Demek ki 23. sorunun doğru cevabı %75. Gelelim ikinci, yani bu soruyla ilgili ikinci soruya. 24. sorumuzda da şirketin belirtilen yıllardaki giderleri daire grafiğinde gösterilirse 2020 yılını gösteren daire dilimine ait merkez açının ölçüsü kaç derece olur? Şimdi burada da gelirden karı çıkardığımız zaman neyi bulacaktık? Gideri bulacaktık. Bakalım o zaman. Burada ne kadarlık bir gider var? 10.000. 2019 yılında 100.000'den 60.000'i çıkarırsam 40.000. Yine 100.000'den 80.000'i çıkarırsam 20.000. 70.000'den 50.000'i çıkarırsam 20.000. Toplamda da ne kadarlık bir gider var? 90.000 TL gider var. Bize hangi yılı soruyor? 2020 yılı. Yani şurayı soruyor. Ne dememiz lazım? Tamam 360 derece olduğu için 360 dereceye 90.000 gider düşüyorsa 20.000 gider kaç dereceye düşer? Burada gördüğümüz gibi bir kat ilişkisi var. Kaç katı bunun? 4 katı. O zaman da 20'nin de 4 katı kaç yapar? 80 derece yapar.
Süt ve süt ürünleri üretimi yapan bir firmada günlük üretimi yapılan ayranın tamamı 250 mililitrelik kutulara 1 litre ya da 1,5 litrelik şişelere dolduruluyor. Aşağıdaki daire grafiğinde bu firmada farklı ebatlardaki kutu ve şişelere doldurulacak olan ayran miktarlarını dağılımı veriliyor. Sütün grafiğinde de bu firmada bir günde üretimi yapılan ayranları doldurmak için kullanılan şişe sayısı veriliyor. 250 mililitrelik kutulara doldurulan kutu ayranlar 20'li paketler halinde satılmaktadır. Buna göre bu firmada bir günde kaç paket hazırlanmaktadır diye soruyor. Şimdi biz şuradaki sütun grafiğine bakarsak bunlar şişe sayısıydı. 1,5 litre 1000 tane olursa toplamda kaç litre olur? 1500 litre. 1 litreden 2500 tane kullanılırsa da bu da olur 2500 litre. Daire grafiğinde bakarsak açısı verilen kim var? 1500 litrelik bölümün açısı verilmiş. Kaç derece? 45. Buraya da 2500 litre düşüyordu. Buraya da 1500 litre. Ben 45 derecenin açısını bildiğim için buradaki 2500'ün de açısını oran orantıyla bulabilirim. Ne diyeceğim? 1500 litreye 45 derecelik bir açı geliyorsa 2500 litreye kaç derecelik bir açı gelir? İçler dışlar çarpımı yaparak bulabilirim. Yapmam lazım. 2500 ile 45'i çarpacağım. 1500'e böleceğim. Sıfırlar gitsin. 45 15'e bölünür. Kaç defa vardır? 3. 3 kere 25 de kaç dereceymiş? 75. O zaman burası da oldu 75. Toplam açı kaç derece olur o zaman? 75 artı 45 derece ne yapar? 120. Dairenin tamamı 360. Geriye kaç kaldı o zaman? 240 derece. Şimdi 120 derece yukarısı, 240 derece aşağısı. 120 derece için kaç litrelik bir ayran şişelenmiş? 1500 artı 2500 toplarsam 4000 litre. 4000 litre 120 dereceye düşerse 240 derece bunun iki katı olur. O zaman buraya da kaç derece litre düşer? 8000 litre ayran gelir. Şimdi 250 mililitrelik kutulardan 8000 litrelik ayran oluşturacağız. Şimdi 1 litrenin içinde kaç tane 250 mililitre vardır? 4 tane kutu yapar o zaman. O zaman 8000 litrede de 4 kutuyla çarparsam litre olduğu için ne yapar? 32.000 tane kutu kullanmam lazım. Ben bu kutuları nasıl paketliyormuşum? 20'li. O zaman bunu da neye bölmem lazım? 20'ye bölersem 1600 tane ne bulurum? Paket bulurum.
Gelelim 26. sorumuza. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir basketbolcunun bir maçta yaptığı atışlardaki başarılı atış sayısı yüzde olarak veriliyor. Daire grafiğinde ise bu basketbolcunun 1 sayılık, 2 sayılık ve 3 sayılık atışlarından kazandığı sayıların dağılımı gösteriliyor. Burada yüzdeleri, burada da kullandığı atışlardaki kazandırdığı sayı. Basketbolcunun takımına bir sayılık atışlardan kazandırdığı sayı 12. Yani buraya kaç sayı gelmiş? 12 sayı gelmiş. 2 ve 3 sayılık atışların kazandırdığı sayılar da neymiş? Eşit. Buna göre 2 sayılık atıştan kaç tanesini kazandıramamıştır diye bize soruyor. Şimdi 72 dereceye kaç tane sayı denk geldi? 12. O zaman 72 dereceye 12 sayı kazandırmışsa dairenin tamamı kaç derece yapar? 360. 360 dereceye de o zaman kaç tane gelir? Buraya bakıyorum ben, burada bir 6 katlık bir ilişki var. O zaman 360'ı da ben 6'ya bölersem toplamda kaç sayı varmış burada? 60 sayı. Yani dairenin tamamı 60 sayı. 12 tanesi bir sayılık atışsa 60'tan da 12'yi çıkarırsam toplamda geriye ne kaldı? 48 sayı. Bunların sayıları da eşitmiş. 2'ye bölersem ben bunları 24 sayı 2 sayılıktan, 24 sayı da 3 sayılık atışlardan kazanmıştır. Burada bize oranları da verilmiş. Şimdi 24 sayı attı ama bu kişi her bir sayı 2 sayı olduğuna göre toplamda kaç atış yapmıştır? 24 sayı olduğu için 24'ü sayının değeri 2 sayılık atış olduğu için 2'ye bölersem toplamda da kaç atış yapılmış? 12 atış isabetli olmuş demek ki. 12 atış isabetli. Peki bu iki sayılıkların kaçını isabet ettirmiş? %60'ını. Şimdi %60'ı 12 olan sayının %100'ü kaç sayıdır diyebiliriz. Veya bize kazandıramadığını sorduğu için direkt %40'ı da bulabiliriz. %40'ı yani kazandıramadığı kaç sayıdır da diyebiliriz. Burada da yine bir kat ilişkisi olduğunu görüyorum hemen ben. Kaç katı var burada? 5 kat. O zaman 40'ı da ben 5'e bölersem demek ki kaç sayıyı kazandıramamış bu kişi? 8 sayıyı takımına kazandıramamış.
Gelelim 27. sorumuza. Bir giyim mağazası müşterilerinin yıl içinde yaptığı alışverişlere göre puan vermektedir. Müşteriler bu puanlar ile mağazadaki ürünlerden ürünlerin puan karşılıklarına göre herhangi birini alabilmektedir. Aşağıdaki görselde mağazada puanlar ile ücretsiz olarak alınabilecek ürünler ve bu ürünler için gerekli puanlar verilmiş. Toplamda sayıyorum 6, 12 tane ürün var. Puan karşılıklarını bilmeden mağazadan seçtikleri herhangi bir ürüne Ata'nın puanının yetme olasılığı 5 bölü 6, Burak'ın puanının yetme olasılığı da 2 bölü 3'tür. Ata ve Burak'ın puanlarının birer doğal sayı olduğu bilindiğine göre puanlar arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi burada toplamda 12 ürün vardı. O zaman bunların paydasını 12 yaparsam ben hemen Burak'ın alabileceği ürün 12 üründen kaçını alabiliyormuş Burak? 10 tanesini alabiliyor. Bunu da 4 ile genişletirsem pardon, Ata 10 tanesini, Burak da 8'de 12. Burak da 8 tanesini alabiliyor. Şimdi Ata ve Burak. Burak 8 tane alabiliyor. Ata da 10 tane alabiliyor. Şimdi Ata 10 tane ürün alabiliyor. Burak ise 8 tane ürün alabiliyor. Bizim ne yapacağız? Arasındaki farkın en çok olanı bulacağız. O zaman Ata'nın puanının en yüksek, Burak'ın puanını da ne yapmam lazım o zaman? En düşük almam lazım. O zaman Ata'nın alamayacağı ürünlere bakalım bir. Ata 1500 ve 1200 puanlık ürünleri alamaz. Bunu alamaz ama olabileceği en yüksek değer kaç olur? 1200 alamıyorsa 1199 puanı olabilir. Burak ise 4 tane ürün alamayacak. 2 tanesi zaten bunlar. Geriye hangileri kaldı? 950 puan ve en yüksek olan 900'ü alamaz. O zaman Burak'ın alacağı ürünler de burada olduğuna göre Burak'ın en az puanı kaç olabilir o zaman? 850 olabilir. Burak da 850. O zaman ikisinin arasındaki fark kaç olur? 349 olur. Gelelim 28. sorumuza. Aşağıdaki görselde verilen televizyonların kargo ücreti ve kurulum ücreti dışındaki tüm özellikleri aynıdır. Görselde bu televizyonun alışveriş sitesindeki 3 farklı satıcının kargo ve kurulum ücreti bilgileri ve kalan ürün sayıları verilmiştir. Bu alışveriş sitesinden ürünün kargo ve kurulum ücretini incelemeden rastgele alan bir kişinin kargo ve kurulum ücreti olmayan bir ürün olmuş olma olasılığı 2 bölü 5, C mağazasından almamış olma olasılığı 7 bölü 10'dur.
Başlangıçtaki bilgilere göre bu alışveriş sitesindeki televizyonlardan en az kaç tanesi satılırsa rastgele alınacak bir ürünün herhangi bir mağazadan alma olasılığı eşit olur. Şimdi biz burada verilen bilgileri kullanmamız lazım. Kargo ve kurulum ücreti olmayan ne kadarmış? 2 bölü 5'miş. Şimdi bakıyorum, kargo ve kurulum ücreti olmayan ürün burası. Orada kaç tane? 12 tane. Şimdi biz toplam ürünü bilmediğimiz için x. Onun olma olasılığı 12. Bu kaça eşitmiş? 2 bölü 5'e. Bu bunun 6 katıysa o zaman toplam ürün de kaç katıdır? Bunun 6 katı olan 30'dur. Demek ki A, B ve C mağazalarında toplam kaç tane televizyon varmış? 30 tane televizyon varmış. Şimdi C mağazasından alınmayanların olasılığı 7 bölü 10 sa o zaman 30'un 10'da 7'si kaç yapar? 21. O zaman 9 tanesi de kime aittir? C'ye aittir. Demek ki C'nin ürünü 9. 12 tanesi de A'daydı. 21. Geriye kalan 9 tanesi de kimde olur? B'de olur. Bize en az kaç tane satılırsa olasılığının eşit olabileceğini soruyor. Burada bakıyoruz zaten B ve C'nin sayıları eşit. A'da 3 tane bir ne var? Fazlalık var. O zaman A'daki üründen 3 tane satılırsa en az olasılıkları ne olur? Eşit olur. Gelelim 29. sorumuza. 23 Nisan gösterileri kapsamında kırmızı ve beyaz kare şeklindeki kartonları kullanarak 23 Nisan yazısını sayı ve harflerin üstten bakıldığında her adımda bir sayı ve harf görünecek şekilde sırasıyla oluşturan öğrencilerin yerlerini değiştirmeden 7 adımda meydana getirdikleri görseller aşağıda verilmiştir. Bu gösteride 3 rakamını oluşturmak için kartonun kırmızı tarafını kullanan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrencinin A harfini oluştururken de kartonun aynı tarafını kullanmış olan bir öğrenci olma olasılığı kaçtır? Şimdi 3 numarayı oluşturan öğrenciler arasında seçeceğimiz için 3 numarada kırmızılardan kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18. Toplamda da 18 öğrenci varmış. Peki bu 3 rakamında kırmızıyı tutanlar A'da da yine kırmızıyı tutması lazım. Şimdi ben A'nın üzerine bu 3 rakamını oluşturmaya çalışayım. Buradaki 4 tane kırmızıyla bunlar aynı hizada zaten. 4 oldu. Öbür 3'ü oluşturabilmem için şurayı boyamam lazım. Yine 2 tane şurada koyduk. Burayı da boyadık. Sonra şuraya geçecek.
Şu 3'ü boyandı. Burası zaten boyanmamış. Bunu atlıyoruz. Şuraya boyamamız lazım. Burada 3 tane aşağıya doğru gördüğünüz gibi. 3 tane aşağı doğru geldim. Sonra bir tane çapraz geldim. Şuraya doğru. Burada gördüğümüz gibi 3 tane daha var. Toplamda 4 tane var yani. Bir tanesi burası. Bunlar boş. Bu dolu. Ve yine çaprazı dolu. Toplamda üst üste gelen hangileri oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane burada var. 7. 3 tane burada var. 10, 11, 12, 13. Yine 3 rakamındaki kırmızılardan 13 tanesi de yine A harfinde kırmızı rengi kaldırmıştır. Olasılığımız o zaman 13 bölü 18'dir. Gelelim 30. sorumuza. Aşağıdaki görselde Hasan öğretmenin uzaktan eğitimde ders anlatmaya başlamadan şekil 1 ve başladıktan sonraki şekil 2'deki görüntüleri veriliyor. Şekil 1'de Hasan öğretmen ve öğrencilerine ait dikdörtgensel bölgeler eşittir. Bu verilere göre Hasan öğretmenin şekil 2'deki ders anlatımında kendi görüntüsü ekranın yüzde kaçını kaplamaktadır? Şimdi öncelikle 5 eş parçaya bölünmüş gördüğümüz gibi ekranın üst tarafı. Bu 1800 neyin karesidir diye bakarsak bu 1800'ü asal sayılara bölersek 100'e bölersem bu 10'un karesi zaten yapıyor 18. Bir de 9'a böleyim 2. Dolayısıyla bu 110'un karesi 9'da 3'ün. O zaman 1800 ne oldu? 30 kök 2. Yine şurada bir boşluklar verilmiş. 128 64 kere 2 olduğu için buradaki uzunluk 8 kök 2'dir. 288'i de 2'ye bölersem bu da 144 kere 2 olduğu için bu da 12 kök 2'dir. Şimdi ne kadarlık bir artış oldu bakalım. 8 kök 2 idi şuraya kadar. Tamamı 12 kök 2 oldu. Demek ki bir kişinin yüksekliği ne kadarmış? 4 kök 2'ymiş. 4 kök 2. 4 kök 2. 4 kök 2. O zaman ekranın bir bütün boyu 12 kök 2 artı 8 kök 2 toplamda 20 kök 2 boyu var. Ekranın boyu ne kadarmış? 20 kök 2. Tamamı 30 kök 2 idi zaten şurada üst tarafta. 21 kök 2 buraysa ne kalır geriye? 9 kök 2. Şuradaki yüksekliği bulabilmem için burayı da ayırmam lazım. Bu da 196 çarpı 2 olduğu için 196 da neyin karesidir? 14 kök 2. Tamamı 20 kök 2 idi. Ne kaldı geriye? 6 kök 2.
Bizim bütün alanımız 30 kök 2 çarpı 20 kök 2'dir. Öğretmenin görüntüsü ise şurası. Bu da 6 kök 2 çarpı 9 kök 2'dir. Bu kök 2'ler sadeleşsin. Şuradaki 6 ve 30 sadeleşirse bu 1 olur. Bu da 5 olur. Çarparsam 9 kere 1 9, 5 kere 20 de ne eder? 100. Demek ki ne kadarını kaplamış? %9'unu kaplamıştır.